Yılmaz Bey, size de bir eklemeniz vardı galiba. Evet, ondan sonra toparlamak istiyorum. Evet. Çünkü gıda ile ilgili de konuşacağız burada.
Evet, şimdi hocam bahsettiği konunun üzerine biraz açmak lazım. Omega aşı makinesi dediğimiz masa tipi aşılarda bu asmada %100 uygulanıyor. Yani kapalı ortamda, çimlendirme odalarında 26, 28, 30 dereceye kadar olan bir şey %90-95 nispi rutubette. Bunlar önce bir anaç kalem aşı yapılıp orada 15-20 gün içerisinde kaynaştırma yaparak kallüs oluşturularak daha sonra açık alana çıkarıldığı zaman aynı asmada olduğu gibi cevizde de başarılı olduğu yapılan çalışmalara saptanmış. Bu var. Bunu şimdi uygulanması gerekir ki uygulandığı zaman zaten bu işin hem maliyeti düşecek. Peki bu da bir ek bir bina gerektiriyor ve ek bir şey, bunu nasıl yapacak? Ali Bey diyor ki zaten <laughs> üreticiler perişan, nasıl yapacağız? Yine bakanlığımızın kırsal kalkınma destekleme diye hibe şeyleri var. %50 destekli. Yani bakıldığı zaman aslında bu işe girmek isteyenler de yani yok yok. Yani burada yeter ki, bakın yeter ki burada yani çok net söylüyoruz bunlar.
Ali Bey valla dinle yani ben Yılmaz Bey güzel şeyler söylüyor.
Bunun örnekleri var. Verildiği zaman bunu bırakın, kalkınma ajansları kuruldu artık. Kalkınma her bölgedeki, her ildeki kalkınma ajansları bu konuya çok ciddi ciddi şeyler, destekler yapılıyor.
Biraz orada da prosedür fazla ama Yılmaz Bey yani çok çok böyle
Yani o prosedürleri aşmak zor değil. Bakın Handan Hanım anlattı. Siz dediniz ya yorulduk. Aslında işin içerisine giren o kadar sade ki. Yani biz bir uygulayıcıyız aynı zamanda. Hem önceki kurumumda yani kesinlikle söylüyorum.
uygulaması böyle zor değil diyorsunuz değil mi?
Çünkü Handan Hanım ıslahtan başladı ki çok önemli aslında, o çok
Bir anda söyleyince tabii ki zor gibi geliyor.
Yok, çok ciddi ve ayrıntılı anlatması iyi oldu.
işin başı. Islahtan başladı. Daha buraya kadar gelen noktada çok basit. 31 Mart'a kadar beyanını vereceksin. Evet. Oradan işini takip edeceksin. Bu işin altında olduktan sonra ama o zaman ne oluyor? Ali Bey'in dediği konu tamamen ortadan kalkmış olacak.
Evet.
Niye? Çünkü her şey kayıt altında olacak. Bakın çok önemli bir şey bu ülkemizde artık hayır, çok önemli bir aşama kaydedildi.
Kayıt altı doğru.
Bazı materyalle ilgili damızlık materyale uygun şeyler işte cevizde olduğu gibi burada bunu tam söyleyeyim. Ben 1, 2, 3 nolu parselden bahsediyoruz. Yani Ali Bey fidan üretmeden önce o fidanda kullanacağı kalemi, ceviz kalemini kendi damızlığından alacak veya kurulan ve kayıt altında olan bir damızlıktan almak zorunda olacak. Aksi takdirde onun ürettiği fidan 230 liralık destek alamayacak. Sertifikasyon yaptığı zaman mümkün değil, bulamayacak.
Alamayacağı gibi pazarda da yer bulamayacak.
Yani bu sistemin içerisinde dahil olduktan sonra FİAP diye çok önemli bir fidan üreticileri alt birliği var. Bunlar artık tabii ki her işin bir emekleme dönemi ama biz emekleme dönemini atlattığımızı düşünüyoruz.
Yok, bu olay atlatıldığını gösteriyor zaten.
Burada zaten kurum olarak biz burada teknik yardımı veriyoruz.
Evet.
Yani bu bizim çok iyi bir örneğimizdir. Yani Karacabey Test Merkezi ile yapmış olduğumuz protokol bizim ana materyali almamız ve o da üretip çoğaltıp fidan üreticilere bunu sağlaması çok önemli bir örnektir. Bu iyi de gözüküyor. Bu diğer meyve gruplarında da böyle. Onun için aslında Şey olacak bir şey yok. Yani üzülecek bir konu yok. Çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi ben biraz da bu çok böyle toplumda bilgi kirliliği adı altında konuşulan işte ekim aralıkları, işte bakım şekilleri, budama gibi pazara yaklaşım, pazarla ilgili işte hasat dönemiyle ilgili konulara girdikten sonra bir de cevizin sağlıklı yaşamla ilgili unsur, ya öneminden bahsetmek istiyorum. Kullanıldığı alanlar artı sektör, sanayi sektöründe de, mobilya sektöründe de kullanılıyor. Toparlamak istiyorum ben konuyu. Hocam sizden söz alarak başlamak istiyorum.
Evet.
Bu ben Abdullah hocamdan bahsettiniz. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. O da meyvecilik konusunda çok önemli bir insan ve her zaman bizlere yardımları olmuştur.
Benim öğrencimdir. Benim öğrencimdir, doktora talebemdir.
Evet, onunla da çok programlar yaptım ben. Şimdi hep ona söyledim, altın kuralları söyler misin hocam derdim ben ona. Ben de sizden altın kurallar istiyorum şimdi. Ceviz üreticisi altın kural olarak neler yapmalı, nelere dikkat etmeli, böyle madde madde yapalım. Sizin doğrularınızı ben istiyorum sizden. Çünkü siz bu konuda duayen insansınız.
Zaten dediğimizi tekrar o zaman şey
Tekrar derken şöyle dikim aralıklarına da girelim hocam. Hastalık konularında da o anlamda söylüyorum.
ya yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Altın kural diye.
Bir kere altın kural şu bir meyve yetiştiriciliğinde bir kere topraktan daha önce iklim. Yani bizim iklim topraktan. Yani iklimin ıslahı daha zordur. Yani sera bizi ilgilendirmez meyvecilikte.
Olsa da yapanlar da varsa maliyet çok maliyetli oluyor.
Tamam mı? O ayrı. Yani o azdır yani. Dolayısıyla ikincisi dediğimiz gibi toprak derinliği önemli. Topraktaki tuzluluk önemli menfi bakımdan. Toprak derinliği 2 metreden aşağı olmaması lazım. Toprak derinliğinden kastımız nedir? Taban suyun olduğu derinlik, geçirimsiz tabakanın olduğu derinlik.
Evet. Hı hı.
Geçirimsiz tabaka taştır, kistir, kireçtir. Ondan sonra dikim aralığı yani dikim aralığı literatürlerde var.
Dikim aralığını hiç konuşmadık mesela. Öyle bir söylemler var.
İlk defa da keşke yazmasaydım diyeyim. Ya ben normal bütün dünya ülkelerini toplarken bu böyle yapılıyor diye yazdım ben. Ve ben mesela Türkiye'nin dünya kadar yerinde
Bilgi anlamında. Bilgi anlamında.
Evet.
konferans verdim. Hiçbir konferans.
Yoksa doğru bu değildir, kesin doğru bu değil veya budur demediniz.
Tabii, hayır. Nedir? Bu böyle yapılıyor ama ben mesela o kadar konferans vermişimdir. Ya, daha işte bir ay önce gene eski pazarda konferans verdim 2 saat kadar. Ya hiçbir yerde ben 8'e 8'den yahut da 7'ye 7'den daha kısa bir yer dememişimdir. Yani hiçbir yerde demem.
Evet.
Tamam mı? Ha, bu böyle olması ayrı. Niye demem? Çünkü benim çiftçim onu yapması bizim dediğimiz gibi bak Handan Hanım kaç şeyler veriyor? 10 dekara, 20 dekara, 30 dekara. Batı öyle bir şey yapmaz. Mesela bir vali diyor ki işte ben 100 tane ağaç diktim. O kendine göre çok büyük ağaç. 100 ağaç işte 8 dekar bile değildir. 6 dekardır yani. Ona göre fazla geliyor. Ama öyle baktığın zaman şimdi bizde yani çiftçi bazında yoktur şeyde batıda. Baktığında 1000 dekar, 2000 dekar, 3000 dekar, 4000 dekar adam ceviz bahçesi kuruyor. Tamam mı?
Evet.
Ya dolayısıyla orada istediği gibi şeyle oynasın, mesafeyle oynasın.
Ali Bey'in ısrarla işte bana telefonla bazen yakınır. İşte hocam şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar filan. Kardeşim yakınır. Olur mu? Olmaz. Teorik olarak var ama efendim doğrusu yapılmaz. Yapılmayan bir şey teorik bir şey diyemezsin. Benim üreticim holding patronu da olsa onu yapamaz. Bir de benim milletimizin ağaca sevdası vardır. Gerçekten bu hani cahil bir çok sevdalıdır. Tohumdan bir tane ağzından çıkan tohumu atmışsa dikmişse ona dokundurmaz. Öyle bir aradan, tabii öyledir.
Yavrusu evladı gibidir onun tabii.
Aradan kestirecek de falan da yapacak da filan bu olmaz genelde.
Yok yok.
Onun için ceviz de bellidir. Ve istiyorsa 7'ye 7 yapsın. Ama benim bütün şeylerimde 8'e 8'dir. Şimdi ben bir son bu kalkınma arasında bir tanesi Oğuzlar'da bir Türkiye'de ilk defa bir envanter çalışması yaptı. Raporunu da bana yazdırdılar. Ondan sonra orada gördük 11 metre filan şeyleri. En gelişmiş şeylerde ve çok yaşlı ağaçlarda 11 metre filan taç genişliği. Dolayısıyla biraz ucuyla oynadığı zaman dedim ben orada tavsiyede 8'e 8. Baktığın zaman da zaten en fazla Oğuzların en fazla merkezde baktığımız zaman ortalama 8'e 8.
Yani bu şunu mu demek istiyorsunuz siz?
Merkez.
Yani ben bir meyve bahçesi kuracak olsam, ceviz tesisi yapmış olsam ben 8'e 8 mi yaparım?
Evet. 8'e 8.
Ya bu, yani sizin doğrunuz budur yani.
Evet, doğru budur.
Ha.
Bu 7'ye 7'ye inilir ama 6'ya 6'ya inmez. 6.5'a inilmez. 7'ye 7'ye zorla inilir yani. Ama 8'e 8'i iyidir. Çünkü öyle eğer zaten bakamazsan onu 10 da Necati Beyler yapmayacak, onu 10 da yetmez. Yani eğer normal eğer bakamazsan, budayamazsan kendine bırak, onu 10 da yetmez. Tamam mı?
Evet.
Ama Oğuzlar'da baktık ki en gelişmiş yerde 11 taç genişliği. Ben onları da ölçtürdüm. Şeyde raporu yazmadan önce dedim, onlar ölçtük, ben rakamlar şey olsun. Ölçtük. 11 metre ne demek? Yani 4, 5,5 bir taraf, 5,5 bir taraf. Onu 1,5 metre uçtan vaksle şey yaparsan kısmak kolay. Yani o 50 olur. Ama 7'ye 3 gibi falan böyle koyduğun zaman onu makinalı şeye girer ki o bizim ne arazimiz müsaittir. Ya bir kere onu alsan bile yok yapılıyor işte.
Bizim ülkede yapılıyor mu hocam bu? 7'ye 3 falan.
Yani bizim Ali Bey'in kızdığı o.
Kim yapıyor? Ali Bey mi yapıyor yoksa?
Yani birileri Ali Bey yapmıyor.
Ali yapmıyor mu Ali Bey? <laughs>
Tavsiye ediliyor.
O zaman şöyle bir mikrofonu uzatabilir miyiz Yılmaz Bey? Size de döneceğim. Ali Bey niye yapmıyor onu? Niye kızıyor? Onu bir anlatsın o zaman bize.
Ben filancıyım, benim işime gelir Levent Bey. Yani normalde 8'e 8'de dekara 16 tane satıyorum ama öyle 7'ye 3 oldu muydu 30 tane satıyor. Ha benim işime gelir ama yani bunun ilerisi için ben tereddütlüyüm. Yani bir 10 sene sonra yani bu ağaç güneş alamazsa, rüzgar alamazsa yani nasıl meyve verecek, nasıl gelişme sağlayacak? Bugün elma dahi geçmiş zamanda diktiler ama şu an elmayı dahi 5'e 6 şekline döndürdüler. Bunu çiftçi döndürdü. Yani Önce 1'e 1 dikti, 2'ye 2 dikti, 3'e şimdi çevirdiler, elmayı dahi 6'ya 6 çıkardılar Levent Bey.
Ali Bey'e katkı olsun diye.
Niye?
Evet.
Yani Türkiye'de tabii biraz ben tersten abartı kullanıyorum. Yani ciddi manada 10 tane budamacı var deseniz yoktur. Evet. Ali Küden'dir, bizim Yakup'tur. Yani ben mesela hepsinin hocasıyım diyelim. Ali Küden değil Yakup'un. Ben sayamam yani şimdi. Yani kesmeyi budama yani dolayısıyla niye olmadı? Ondan olmadı işte. Yani elmada da ondan olmadı.
Budamanın önemi burada ortaya çıkıyor işte yani.
Tabii yani biz o şeyde oldu ya efendim şuna şunu yaparsın da vardır.
Budama burada önemlisi.
Biz belki Yılmazlara talebelikler anlatmışımdır. Yani 60'a 60 santime 70 santim de vardır meyve elma yetiştiğinde yani.
Evet yani
Adam her sene diker kaldırır. Yapabilir miyiz biz? Yapamayız. Bizim öyle bir altyapımız yok. Yani bu dolayısıyla mesela Middle Orchard diye gene bunlara bahsetmişimdir Sami Hocalığında. Middle Orchard diye 1000 tane 1 metre 1 metre şeftali. 1000 tane dekara 1000 tane. Var mı bir tane yapabilir miyiz biz?
biz yapamayız.
Ha, yapamayız. Ama ismini koymuş adam yani. Çayır sistemi.
Ama böyle bir şey var.
Çayır sistemi yetişecek.
Siz de ben kitabımda bunu yazdım diye kendinizi mi suçluyorsunuz?
Şimdi ben bunu yazdım diye, şimdi yazdım diye onlar benden çoğu benden kopya da o arkadaşlarım.
<laughs> Anladım.
Onun için kendimi suçluyorum ben.
Anladım.
Yani ben orada bir hoca olarak diyorum kardeşim bu da var, bu da var, bu da var.
Yok yok, suçlamayın hocam. Siz bir ufuk açmışsınız sonuçta.
Mesela benim Ali Bey'de vardır. Benim ceviz kitabında olmayacak aşı metotları vardır. Ben şimdi aldım Amerikan literatürü, bütün dünya literatürünü karşı o imkan vardı Amerika'da. Bütün dünya literatürü. Ruslardan faydalanamadım çünkü sadece Rusça. Eğer İngilizce özet koymuşlar ondan da fazla. Bütün literatürü karıştırdım 86'da. Yani 81-82'de o zamana kadar dünyanın ne kadar hepsini karıştırdım. O zaman mesela diyelim ki adam birisi bir yeşil sürgün aşı diye vardır şeyde kitapta böyle sarılmış. Kitabı koydum ben onu. Yapılsın diye koymadım. Bu da var ya. Ufku açılır.
Tabii.
Ben bunu koyarım.
Ya önünü açıyorsunuz bunda tabii.
Abi ben bunu koyarım.
Tabii.
Benim çağrışımdan öyle bir şey çağrışım çıkarttık. Benim tekim birçok aşıcı dedi ya hocam biz aşıcıyı senin kitaptan şey yaptık yani.
Evet.
Nedir? Benim dediğimden daha güzelini yaptılar şimdi. Tamam mı? Biz onun için koyduk. Şimdi bunlar arkadaşlarımız oradan bir dünya literatüründen kopya falan değil.
Bunu uygulanabilir görmüşler ona.
Bizimkini çevirterek birazcık oynayarak bizim rakamlar o arkadaşlarımız öyle koymuşlar kendilerine göre.
Bir de ticari kaygı oluşmuş mu? Hayır, ticari kaygı da oluşmuş olabiliyor mu hocam?
Ya şimdi tabii ticari kaygı sonradan oluştu.
Ha, sonradan oluşuyor.
O zaman yoktu.
Evet.
Kendisine göre yenilik olsun diye koydular. Daha sonra tabii ticari kaygıyla sağın solun bastırmasıyla ondan sonra televizyonlarda söylüyorlar.
Ama ben diyorum 8'e 8 diyorsunuz siz.
8'e 8 diyoruz. Çünkü yapamazlar diyoruz.
Evet, evet. Evet.
Yapamazlar.
Şimdi soracağım size de hocam. Son olarak size Ali Bey, şimdi aşıdan bahsetti hocam. Aşılamada da gerçekten biz duyuyoruz. Yani Ali Kılıç, Ali Kılıç diyorlar. Sizin de bu konuda bayağı bir tekniğiniz var. Kısaca da bu aşıyla ilgili sizin de düşüncelerinizi alayım üretici olarak. Çünkü burada uzmanlarımız da var. Onu da sormak istiyorum. Nasıl başarıyorsunuz? Başarılı mı oluyor falan?
Kıyaslama gibi falan değil, sakın yanlış anlama ama sizin aşıda çok iyi olduğunuzu biliyoruz.
Vallahi ben demin de söyledim Levent Bey de, yani bu işte bir geçmiş 30 yıla yakın bir zamanım.
El yordamı falan mı?
Yani el yordamı, el çevikli, yani bir de ağacın o aşı zamanının iyi bilinmesi, yani kabuk kavlama döneminin iyi bilinme olayı var.
Anlatır mısınız onları? Mesela siz nasıl yapıyorsunuz, nasıl biliyorsunuz o ağaçın aşı zamanını? Bu <clears throat> ne bileyim, bu sulanması gerekiyor, aşı zamanını bilmek için bekletilmesi gerekiyor gibi bir sürü şey var.
Aşılamadan bir hafta önce ağacın sulanması lazım Levent Bey.
Değil mi? Ya ben öyle bir hatırlıyorum.
Yani ki yani ağaç kabuğu biraz gevşetmesi lazım. İşte daha sonra en iyi randımanını aldığımız çeşit bu çift ağzı bıçağıyla yapılan aşı, göz aşısı dediğimiz aşı.
Siz öyle randıman alıyorsunuz.
Yani en iyi randıman aldığımız şekil o. İşte son zaman bir makine çıktı. Manisa'da 85 yaşında bir hacemi çıkardı bu makineyle. Biz birçok makineler denedik ama bu makine hakikaten harika bir makine. Ben geçen ondan getirttirdim. 100 tane aşı yaptım. 100 tane aşıdan bir tane dahi fret çıkmadı. Yani güzel bir makine yapmış. Bu Hakkı Şafak Sesi'nde babası bu Osman Şafak Sesi.
O da bizim üstadımız.
Yani yurt dışından birçok makineler getirildi. Hiçbirinde randıman alamadı. Çünkü eziyordu. Bunda o ezme olayı yok.
Şimdi gene şey yanlış şey olur. Şimdi Handan Hanım 103 milyon fidandan bahsetti. Bak siz 100, 100, 200, 300 bir şey yapmaz. Şimdi ona anlatabilir miyim? Şimdi burada bir kere şeylerde senelerdir şeylerde makine aşı kullanılıyor mu asmalarda?
Ya zaten başka yok.
Kullanılıyor. Şimdi fakat cevizlerde bu denendi yani. Şimdi bu 200 olur, 200 olur, 300 olur, 400 olur, 500 olur. Şimdi 3 milyonun yanında 1000 fidan, 2000 fidan filan bir şey değil. Anlıyor musun? Onun için siz özel deneyin. Bütün mesela sen 15 bin fidan yapıyorsun değil mi? 15 bin fidanını ondan yap. Ondan sonra de ki ben 15 fidan yaptım, %80 randıman ettim. O zaman mesele değil.
Ben randıman alıp almadığını denedim hocam.
Alamazsın bak. Şimdi 100 tane mesele değil diyorum bak. 100 aşı bak. 100 aşı mesele değil. 200 aşı mesele değil. Bir makineyle. Anlıyor musun? O bir makineyle, bir bıçakla 100 aşı, 200 aşı, 500 aşı, 1000 aşı bir şey değil. 1000 de yapılmaz da. Tamam mı? Sen 100 yapmışsın.
Saat denemek için yaptım hocam ben de ya.
Diyorum ki bu rakam arttığı zaman diyorum randıman düşer, bu sefer mahcup olursun.
Evet.
Yani o bakımdan çünkü rakamlar yüksek, anlıyor musun?
Ya evet hocam. Ya burada önemli olan
Ama bugün aşı da bak, bugün aşı siz aşçısınız zaten. Sen 15 bin fidan üretiyorsun değil mi? Bugün aşıda problem yok. Yani aşı dedim ya, benim hayalim 400 bin aşıyken 3 milyon diyor. Yani bugün artık her türlü aşı yapıyorlar.
3 milyona ulaşmışız. Ama şimdi öyle bir şey ki hocam, öyle demeyin. Şimdi biz fuarlarda falan karşılaştığımız bizim üreticilerimiz var. İşte bu aşı
Ya üretici, şimdi Levent Bey bak bizim şeyimiz yanlışız burada. Adam diyor ki misal Ben diyor pırasayı üreteyim, pırasanın da iyi yemeğini yapayım. Kardeşim pırasayı iyi yemeğini de Arnavut kardeşime yaptıracaksın. Yani şimdi bütün mesele o ya. Niye sen aşı şey yapacaksın?
Yo ben sizi anlıyorum da.
Hayır senin için söylemiyorum ben.
Ha, işte
Üretici ne alacak kardeşim? Diye sen üretici diyeceksin ki gel kardeşim git Handan Hanım'a, Yılmaz Bey'e, bizim Ali Bey'e sana iyi fidanı versinler veya iyi fidanın yerini göstersinler. Sen onu alacaksın.
evet, aşıyla uğraşmasınlar istiyorsunuz.
Tabii uğraşmayacak tabii.
Ama bir de meraklı olanlar var hocam.
Kesinlikle uğraşmayacak. Meraklı yapacaksa,
Şimdi ben onun için zaten Ali Bey ondan soruyorum ben.
meraklı yapacaksa buradan bak kaç tane kitap var.
Şimdi <laughs>
İki tane sırf şeyde var. İki tane, dört tane kitap.
hocam bakın ben size çok hak veriyorum ve ben sizin yani öyle haddimde bağışlayın.
Yok yok estağfurullah, estağfurullah.
Ya hocam siz hocaların hocasısınız sonuçta.
Yok estağfurullah.
Şimdi biz bir kitap okuyamıyoruz. Şimdi bahsedeceksiniz bu Cevizle Sağlıklı Yaşam kitabından bahsedeceğim ben sizin de. Şimdi okumuyoruz, gözlemliyoruz biz. Bizim çiftçimiz, üreticimiz, hele bir de aşı, her yere gezdiğimiz yerde tarlada, bağda, bahçede ne yapıyoruz? Hemen onu ona tutuşturuyoruz, al sana aşı yaptık. Ceviz de özellikle zor olduğu için bir de inatçıdır bizim çiftçimiz. Ben illa bu aşıyı yapayım, tutturayım diyenler de var.
O zaman o bizim problemimiz değil işte.
Ya ben problem olsun deme söylüyorum da.
Tabii yok hayır hayır.
Şimdi Ali Bey burada gelmişken, yok Ali Bey gelmişken ya işte Ali Bey bunu anlat da görsün, izlesin falan gibi bir kulak dolgunluğu oluşsun diye soruyor.
Yanlış anlamayın.
Teşekkür ederim Ali Bey.
Ben teşekkür ederim Levent Bey.
Şimdi Yılmaz Bey'den geçelim, buradan hocamıza geçelim. Yılmaz Bey bu konuda siz de artık deneyimlerinizi, tecrübelerinizi paylaşın. Evet. Sona geldik biraz.
Evet, teşekkür ediyorum. Yani bu zaten hocam da bahsediyor konuları. Bu mekanizasyon şeklindeki yapılacak olan bir aşılamada bu ufak örnekler amatör iştir. Amatör işi de burada o da lazım mutlaka ama büyük bir ekonomik anlam taşıyacak konular üzerinde bizim yoğunlaşmamız lazım. Genel değerlendirme olarak verirsek sadece bu iş sanki sıra üzeri mesafe ve bu işin aşılanmasına gibi odaklandı.
Evet.
Aslında ceviz o değil. Yani ceviz yetiştiriciliği ve hocam gene bahsedecek işte onu yediğin zaman nelerle karşılaşacak. Çünkü bu Oğuzlar'da bir envanter çalışması yapılmıştı. Sörve çalışması hocam göndermişlerdi. Bizim laboratuvarda yaptık. Bizi bile hayrete düşürecek. Orada Oğuzlar 77 çeşidindeki yağ oranı. Dedim hocam bu doğru mu? Biz bir daha mı yapalım bunu diye sordum kendisine. Yok dedi, bu var dedi. Yani cevizde bu kadar yağ oranı yüksek dedi. Ve çok ilginç sonuçlar var. Cevizin özellikle besin değerleri açısından.
Hem de doymamış ya.
Ama bunun yanında yetişme teknikleri işte o yer seçimi vesaire oradan başlayıp daha hasada kadar gidiyor. Hasat bile o kadar önemli ki.
Peki ne zaman hasata geliyor mesela?
Yani hasatta şimdi bazen işte çatlama olacak, içini göreceğiz, ondan sonra bu sefer kararma başlıyor. Onun hasat zamanını tespitle ilgili yapılan pek çok çalışma var. Bizim kurumda da bu çalışmalar yapıldı. Hasat makineleri geliştirildi, kurutma makineleri geliştirildi. Ki bu söylüyoruz, bu yanlış anlaşılmasın izleyiciler tarafından. Yani cevizin depolaması çok kolay, çok da kolay değil. Yani uygun şeylerde alfa toksin diye bir şey gelince bu da kanserojen bir etki yapar. Ona da dikkat etmemiz lazım. Uygun şartlarda, uygun bölgelerde, uygun iklimlerde ve depolarda biz bunları depolamamız lazım. Hasadından da Daha sofralarımıza gelinceye kadar. Başka bir konu daha var. Ben burada izleyicilere onu aktarmak istiyorum. Şimdi bizim Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü bitki besleme, bitki sağlığı ve yetiştirme teknikleri konusunda hemen hemen her konuda altyapı açısından donanımlıyız. Bu donanımda da sadece bölgeye hizmet vermiyoruz. Merkez Araştırma Enstitüsü olmamız hasebiyle ülkemizin dört bir tarafına, hatta uluslararası boyutta da çalışmalarımız var. Burada izleyicilerimiz şunu yapsınlar. Zaten internete girdikleri zaman şu anda köylerde bile internete ulaşmak var. Telefon herkeste, her yerde. Kitle iletişim araçlarında bir sorun yok. Bir sorun yaşadıkları zaman, özellikle ceviz yetiştirici açısından bir sorun yaşadıkları zaman lütfen müracaat etsinler. Lütfen ama yani biz onlara dönmüyorsak ısrar etsinler, ısrarcı olsunlar.
Yo, ben sizin döneceğinize çok eminim yani.
Yani olabilir. Bazen iş yoğunluğu oluyor, aradığı kişi bulunamıyor. Şimdi bizde ceviz 1 ve 2 tane personel ancak çünkü çok değişik konularımız var. Orada bugün dönülmüyorsa yarın mutlaka dönecek. İşte bu muhtarımın bahsettiği konu gibi, bunun gibi pek çok konular olabilir. Lütfen göndersin de biz kesin net şey verebiliyoruz. Yani teşhisi koyabiliyoruz ve ne yapılması gerektiğini de mutlaka söylüyoruz. Bu anlamda bakanlığımıza da buradan ben teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bu son zamanlardaki yapılan, bu olumlu Ar-Ge'ye yapılan yatırımların geri dönüşlerini bu şekilde görüyoruz. Şimdi biraz şeyden konuşuldu. Yani hocam kusura bakmasın. Ben çok sık ben 8'e 8'den aşağı yaptırmam diye de şu var ama biz artık çıtayı yükselttik. Zaten çıta yüksekti de ama ülke olarak, Türk milleti olarak çıtayı çok daha yukarılara çektik. Artık bu İtalya Po Ovası'ndaki o çok sıra sık dikim şeftali bahçesini ülkemizde görmemiz lazım. Görüyoruz da. Elmalarda görmemiz lazım. Ali Bey diyor ki ya diyor, bu şimdi elmalara söküyorlar. Budama yapmazsan sökeceksin tabii. Ama budama yaparsan bu bakımını yapma, budama, kesme, işte bunları söylüyoruz ya.
Bakımını yapmak zorundasın.
Budama, budama, budama. Bu işin temelinde bu var. Bir elmayı siz budamasanız yapmayın o zaman, elma yetiştirmeyin.
Evet.
Bu şeyde de öyle. Bir şeyde yani siz şimdi bakarsanız bakmasan daha olur.
Şeftali de öyle tabii.
Sözdeyişinde ne var?
Boşuna söylenmemiş.
Ne var biliyor musunuz?
Evet.
Orada ne var? Orada asmanın budanması var. Yani ben bir asmacı olduğum için oradan da söylemek istiyorum.
Evet.
Asmayı budamayın 3 sene kurutursunuz. Elma da öyle, budamayın gider yani.
Çok teşekkür ederiz. Yani burada yine tekrar etmek istiyorum. Sabah 9'dan 8'den beri buradayız. 5 oldu, 6 oldu neredeyse saat. Burada bir ideal için buradayız, bir amaç için buradayız. Ve bütün olumsuzluklara rağmen hepimiz çok mutluyuz. Neden? Buradaki bizi izleyen insanlara, ülkemize hizmet etmek için.
Doku kültürüne mutlaka araştırma anlamında girmemiz lazım.
Mutlaka vaktinde ceviz yemesi lazım.
Keçi ürünlerinde ciddi bir kurum haline geldi ATATÜRK Orman Çiftliği.